Herkese günaydınlar olsun efendim. Haftanın ilk gününden selamlar, sevgiler olsun. Bol bereketli, şanslı, güzel haberler alacağınız ve en önemlisi sağlıklı bir hafta diliyorum her birinize. Günaydınlar dedikten sonra masama dönüyorum. Bilal Özcan günaydın, günaydın Selen Görgüzel.
Günaydın. Günaydın. Ben cumadan beri bir gün hala devam ediyormuş gibiyim. Buradan cuma günü kalktım, yola çıktım.
Üst üste konserler.
Çarşamba, e, Çanakkale'de cuma akşamı sahnem vardı. Sahne bitti. Tekrar yola çıktık. Cumartesi akşamı da Bodrum sahnesindeydim. E, Pazar günü de biraz dinlendim. Sonra yola çıktım. Şimdi biraz önce geldim Bodrum'dan ve işte Beyaz T V, e, Beyaz Magazin sevenleri ve izleyenleri ve sizlerle beraber masama kavuştum.
Son
İyi haftalar.
Hoş geldin.
son durak, son durak. Geldiniz efendim burası.
Hoş geldim.
Evet, hoş geldiniz efendim sizler de.
<laughs>
Magazin dünyasında yaşanan en ilginç gelişmeleri farklı yorumlarla izlemek istiyorsanız her sabah buradayız. Hoş geldiniz.
Sefalar getirdiniz.
Bam, bam, bam. Magazin bu iki güzel hanımdan ve benden sorulur efendim.
Evet, hemen ilk haberimizle başlayalım ama önce iletişim adreslerini hatırlatmak istiyorum. Didem Delen D D Instagram'ın ve YouTube'da Beyaz Magazin sayfasındayız. Oradan da yorumlarınızı bekliyoruz.
Bilal Özcan Official.
Selen Görgüzel Official.
Ve Atatürk projesinin yayınlanmama, dijital platformda yayınlanmama kararının ardından her birimiz yorumlarımızı yaptık, tepkilerimizi ortaya koyduk. Ancak e, her durumda e, böyle bangır bangır tweet atan, satır, paragraf paragraf yazan o ünlülerden hala hiçbir ses soluk çıkmadı. Peki bu sessizliğin sebebi neydi? Özel görüntülerimiz var sırada.
Olay, olay, olay! Başrolünde Aras Bulut İynemli'nin oynadığı ve Ermeni lobisi iddialarının gölgesi altında yayınlanması beklenen platformda yayınlanmayacağı ortaya çıkan Atatürk dizisinin polemiği devam ediyor. Türkiye'yi ilgilendiren her konuda sessiz kalmayıp paylaşım yapan ünlü isimler bu sefer dut yemiş bülbüle döndü. Atatürk kırmızı çizgimizdir diyen sanatçılar neden konuşmuyor? Konuşmak için doğru zaman şu an değil mi? Dizinin başrolü Aras Bulut İynemli, Şahan Gökbakar, Cem Yılmaz, Berna Laçin ve platform Türkiye'de ilk kurulduğunda platformla işbirliği yapan ünlü oyuncular şimdi nerede? Berna Laçin'in gelen tepkilerin ardından yaptığı paylaşım nasıl akıl tutulmasına sebep oldu? Türkiye ve dünya günlerdir bu olayı konuşuyor. Türkiye'de yayın hayatına geçtiğimiz aylarda başlayan ve birçok ünlü oyuncumuzun dahil olduğu Amerikan kökenli platformda yayın hayatına girmeye hazırlık yapan Atatürk dizisi birilerinin zoruna gitti. bin dokuz yüz otuz sekiz yılında hayata gözlerini yuman Türkiye'nin ulu önderi Mustafa Kemal Atatürk vefatının üzerinden bunca yıl geçmesine rağmen dünyada en çok konuşulan kişi oldu. Atatürk'ün hayatının tüm dünyayla buluşacak olması rahatsızlık verdi.
Ermeni lobisi iddiaları konuşulmaya başlanırken sözde Atatürkçü ve sözde sanatçılar dışında tüm vatanseverler tek yürek oldu. Atatürk'ün kabul görmediği bir platformu biz de kabul görmeyiz mottosuyla iptal butonuna bastılar. Devlet Erkanı, Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı İbrahim Kalın ve AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik devreye girdi. Ardından RTÜK soruşturma başlattı. Haklı tepkilerin büyümesi üzerine yabancı platform bir skandala daha imzasını attı. Ortamı yumuşatmak isterken daha da alevlendirdi. Alay eder gibi dizinin platformda değil, Fox T V ve sinemalarda yayınlanacağı haberi öfkeye sebep oldu.
Müsaade buyurursanız efendim. Hükümet-i Cumhuriyetimizi de
Başarısını ve siyasi liderliğini tüm dünyanın kabul gördüğü Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün hayatının anlatılacağı projenin tüm dünyada yayın hayatına girmesi Türk milleti için büyük bir anlam taşıyordu. Devlet erkanı bu karara denetleme hamleleriyle karşılık verirken ünlüler dünyasından aynı duyarı göremedik. Sosyal medyada Atatürk'le ilgili bir konu olduğunda ilk öne çıkanlar, ülkede hoş görmedikleri bir durum olduğunda devlete karşı provokatif açıklamalar yapan sözde Atatürkçüler tam ihtiyaç olunan zamanda üç maymunu oynadılar. Daha önce beyaz perde yerine maddi konuları ön planda tutarak Amerikan kökenli bu platformla anlaşmaya giden ve Recep İvedik filmini dijitalde yayınlayan Şahan Gökbakar'ın bir siyasi kişilik gibi yaptığı paylaşımları bilmeyen yoktur. Adeta bir milletvekili edasıyla sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımlarla kitlesel gücünü kullanıp karalama kampanyalarına dahil olan Atatürkçü Şahan Gökbakar her nedense bu sefer konuşmamayı seçti. Peki neden?
İyiyim babam. Oy veriyoruz. İki haftada bir oy veriyoruz.
Hayırlı olsun diyelim abi inşallah.
Herkes gibi. <laughs> Öyle.
Spor niyetine herhalde.
Oy veriyoruz işte.
Seçimlerde, yangınlarda, depremlerde, doğayla ilgili konularda ilk olarak paylaşım yapan Türkiye'nin megastar ilan ettiği Tarkan da her nedense konuşmamayı tercih etti. Platformun reklamlarında oynayan Tarkan'ın ticari kaygıları Atatürk sevgisinin önüne mi geçti? Ya da toplumsal konuları çok iyi ele alan, insanı iyi analiz eden, filmleri ve stand-up'taki başarısıyla adından söz ettiren Cem Yılmaz neden Ulu Önderimizi dava edindiğimiz savaşta yanımızda olmadı? Platformun ekran yüzü Halit Ergenç de oyunculuktaki başarısını ne yazık ki bu konuda gösteremedi. Projede Atatürk'ü canlandıran Aras Bulut İynemli'nin hala bir açıklama yapmamasına ise zaten üzülerek bir şey diyemiyoruz. Her on Kasım'da ışıklar içinde uyu diyen, atamızın ilan ettiği resmi bayramlarda paylaşımlar yapıp sosyal medyada takdir edilen ünlü isimlerin bu duyarsızlığını üzülerek kınıyoruz. Çünkü ünlüler bir nevi kanaat önderidir. Sözde kanaat önderlerinin bu sessizliği yıllar geçse de unutulmayacak. Tepkilerin ardından Berna Laçin bir paylaşım yaptı. Fakat bu paylaşım özü kabahatinden büyük dedirtti. Birlik olmak yerine ayrıştırıcı bir profil sergiledi. on dokuz Mayıs'ta Atatürk'ü anmayanlar Twitter'da dizi atarı yapıyor.
Önce ülkeyi yönetenler göstersin saygı, sonra ellerden bekle. Atarı önce bu ülkede Atatürk'ün izini silmek için uğraşanlara gösterin. Atatürk severliğin sosyal medyada resmi bayramlarda paylaşım yapmaktan ibaret olduğunu düşünen Berna Laçin'e cevabı Twitter kullanıcıları verdi. Ermeni lobisi iddialarının üzerine bir yeni iddia daha ortaya atıldı. İddialara göre yerel içeriklerin yayından kaldırılmasının sebebi Ermeni lobisi değil, platformun ekonomik kaygılarıymış. Başarısı yurt dışında da tescillenmiş Aras Bulut İynemli'nin canlandırdığı, tüm dünyanın saygısını kazanan bir devlet adamı ve Türkiye'nin kurucusunun hayatını anlatan bir projenin izlenmeyeceğini düşünmeleri de elbette ironik olurdu. Bandımızı daha önce yine yer verdiğimiz Atatürk'ün çok manidar bir sözüyle bitirmek istiyoruz. Hepiniz milletvekili olabilirsiniz, bakan olabilirsiniz, hatta cumhurbaşkanı olabilirsiniz. Fakat sanatkar olamazsınız. Sanatkar el öpmez, sanatkarın eli öpülür.
Şimdi projede görev alan oyuncuları bilemiyoruz, nasıl anlaşma şekilleri vesaire. Hani belki de o yani yapım şirketi konuşmamalarını rica etti ama diğer ünlü isimlerden de hiç ses soluk çıkmadı. Bu kadar ciddi, bu kadar Türkiye'yi sarsan bir konu hakkında hiç cümle etmemek.
Şimdi ben bu konuyla ilgili aslında şöyle bir ikilemdeyim. Ee, birincisini söyleyeyim, birinci fikrimi söyleyeyim. Şimdi ananıza babanıza biri küfür ediyor. Değer yargılarınıza, çoluğunuza, çocuğunuza, ahlaki değerlerinize birisi hakarette bulunuyor ve siz hiçbir şey yapmıyorsunuz gibi bir durum bu sessizlik. Çünkü atamız bizim babamız, yani bizim ülkemizin babası, kurucusu ve en büyük e, kırmızı çizgimiz, manevi değerimiz. Burada e, Atatürk e, filminin adı altında Türkiye Cumhuriyeti'ne yapılmış büyük bir haksızlık var. E, yıllardır süregelen haksızlığın en spesifik örneklerinden bir tanesi bu sefer de eğlence sektöründe karşımıza çıkıyor. E, bu dijital platformun yaptığı e, bu e, harekete karşı olarak şimdi tepki vermek ve vermemek arasında şöyle kalıyorum ben de. Hani bir laf vardır ya, bir lafa bakarım laf mı bu diye, bir de adama bakarım adam mı diye. <clears throat> Şimdi bazı reaksiyon vermeme sebebi de artık o platformu e, ciddiye almama tutumu da olabilir. Ben böyle iyi niyetli bakmak istiyorum. Çünkü bahsedilen sanatçılarımızın hepsinin ne kadar atasına, vatanına bağlı oldukları aşikar. Bununla ilgili herhangi bir yargılama da yapmamız çok şey olur, yani haksızlık ve adaletsizlik olmuş olur. Ama ikilemde kalıyorum. Acaba burada gerçekten bu kadar bu platforma değer verip e, bu bizimle ilgili o, yapılan oyunlara değer verip bu kadar reaksiyon vermeye gerek var mı? Bir taraftan da bu kadar acaba bu e, yapılan terbiyesizliği e, bu sinmek demeyeyim ama e, takmamak daha bir asil bir duruş mu acaba arasında ikilemdeyim ben.
Şimdi bu senin söylediğin e, Mine Tugay'ın e, söylemine benziyor. Mine Tugay Instagram'da Bir tepki göstermedin diye.
Evet.
Ya isimler ağzımızdan kaçabiliyor zaman zaman. RTÜK, RTÜK kusura bakmasın.
Dijital platform.
Her gün her gün Türkiye'nin çok önem verdiği bir konuyu burada konuşurken bazen böyle yapabiliyoruz. E, bu isimleri söylememek gerekiyor değerli izleyenler. Marka reklam olmasın diye. İşte o duyduğunuz bipler o yüzden. E, Mine Tugay ne demişti? Neden sessiz kaldınız? Çünkü çok sinirli ve öfkeliyim demişti. Yahu böyle bir konuda böyle ne kadar sinirliysen bunu bize göster o zaman. Yani sessiz kalarak böyle bir pozunu paylaşarak. Çünkü çok sinirli ve öfkeliyim. E, böyle bir pozunu paylaşıyor. Bari insan ya böyle bir şey paylaşır. Yani sinir öfke göstergesi.
Bilal'cim acaba o zaman ekmeğine yağ sürmüş olur muyuz o platformun?
Hayır, hayır. O,
Yani yapmak istediklerini başartmış olur muyuz? Çünkü zaten bizi kızıştırmak istemiyorlar mı bunlar?
hayır, anladığı dilden cevap vermiş oluruz. Ben geçen programda söylemiştim Cuma günü. E, bu iş sadece arkadaşlar yükselin bakın diyorum olaylara, yükselin bakın. Farklı açılardan bakın. İçinde kalırsanız herkes koyun sürüsünde kapılır gidersiniz. Koyundan farkınız olmaz. E, bu amaç nedir diye bakın. Burada tekrar söylüyorum. E, böyle dev firmalarda, Amerika'da kapitalist dev, dünyanın devi bir ülkede stratejilerini çizerken ülke menfaatleri doğrultusunda da çizerler ve e, onların yönetiminde içinde söz sahibi olan kişilerden e, mutlaka mutlaka bakın altını çiziyorum. O ülkenin o ülkenin istihbaratında çalışan, o ülkenin gizli menfaatlerini dünya çapında kollayan kuruluşlarında çalışan yöneticiler vardır. Dünyada kapitalizm böyle yönetilir. Ülkeler böyle yönetirler kendi e, menfaatlerini. Dolayısıyla e, böyle bir karar ki mesela iki bin on dokuz yılında oturmuşlardır. iki bin yirmi üç yılı Türkiye e, Cumhuriyeti'nin kuruluş yıl dönümü. Atatürk'ü biliyorsunuz dünyayı dize getirmişti. İşte bizi de şöyle yapmıştı, böyle yapmıştı filan. Gelin Türklere bir ders verelim. Bu bir fırsat. Bir Türklere bir onların itibarlarıyla oynayalım diye bence bu projeyi sanki yayınlayacaklarmış gibi o zaman kararlaştırdılar yıllar önce ve bunu kurguladılar. Bizi itibarsızlaştırmak için bugün de yayınlamıyoruz, geri çekiyoruz. İşte çünkü iç yapımları bütün dünya çapında kaldırdık gibi bir saçma bahaneyle. Eh, yani bence bence gerçek neden gerçek neden Türkiye'yi itibarsızlaştırmak. Atatürk'ün bin dokuz yüz yirmi üçte onları dize getirmesi, rezil etmesinin karşılığını güya bize böyle bir ders vererek ve iki bin on altı senesi on beş Temmuz gecesi aslanlarımızın, şehitlerimizin bu emperyalistlere verdiği, onlar yapmıştı biliyorsunuz on beş Temmuz'u. Devletimiz bunu resmi olarak açıklamasa da ülkeler arası görüşmeler, ülkeler arası menfaatler Dış politikası gereği bunu herkes biliyor. Türkiye'ye, Türkiye üzerine oynanan oyunları. Bu da onlardan biri arkadaşlar. Bu da kültürel değerler üzerinden, manevi değerler üzerinden bir oyun.
Şimdi bu Bu film çekilmeye karar verildiği zaman bu platformun e, hiçbir harfi, aklı, fikri hiçbir şey yoktu zaten yapım şirketinde. Yani bu e, siparişle yapılmış bir film değil en nihayetinde. Bu e, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı e, ş- e, şerefine yapılmış, anısına yapılmış bir film.
Ya Amerikalıyı, Amerikalıyı ne şeref, Türkiye'nin şerefi ne ilgilendirir? Amerikalı, sen zannediyor musun ki Amerikalı, vay bin dokuz yüz yirmi üç yılında Türkiye yüzüncü yılını, onlara öyle bir jest, öyle bir film yapalım ki dünya çapında Türklerin başı gör, Amerikan bunu kararı alan şirket Amerikan şirketi yani.
Yok, ben Amerika'dan bahsetmedim zaten. Hayır, demek istiyorum ki şöyle, bu filmin yapılmasında Amerika'nın herhangi bir e, parmağı yok.
Amerikalıların bir projesi.
Yani bu filmi yapmaya biz karar verdik ve bu e, ondan sonra o şirkete satıldı.
Ya şirket Amerikan şirketi. Hayır, hayır, hayır. Hayır, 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 hayır.
Başka bir platform da satın alabilirdi.
Hayır, hayır. Hayır, hayır, hayır. Bu, yani bu şirket, ismini az daha yine ağzıma kaçıracaktım. Dünya çapında ne iş yapılacaksa oradaki e, iş yaptığı firmalarla görüşüyor ve diyor ki işte sizin milli değeriniz Atatürk, yüzüncü yıl dönümünüz şudur budur, hadi bir film çekelim, şu film, şu firma çeksin şeklinde. O iş öyle oluyor. Ayrıca, ayrıca bu bize Amerika'nın yaptığı ilk oyun değil arkadaşlar Atatürk konusunda. İlk oyun değil. Bakın bin dokuz yüz doksan yedi senesinde bir yapımcı, Türkiye'den bir yapımcı, o zamanlar e, bir yıldız gibi parlayan e, Banderas, İspanyol Banderas, Antonio Banderas, Hollywood yıldızına Desperado filmini bilenler bilir. doksan beş yılında dünya e, o filmle kasıp kavruldu. Assassins, Sylvester Stallone'le oynadığı filmi bilir. Selma Hayek de var. Four Rooms, Madonna ile oynadığı film. Philadelphia, Tom Hanks ve Denzel Washington, Washington'la oynadığı film. Banderas'ın, Evita Peron, Evita Peron'un hayatını Madonna'nın oynadığı film. Başrol arkadaşı Banderas. Ee, Zorro filmi yine Madonna ile. Şu, Banderas'a bir Türk yapımcı, çılgın bir Türk yapımcı Atatürk rolünü oynar mısın diyor. Ve İngilizlerle birlikte bunu e, yapımı şey yapıyor. Banderas kabul ediyor. Bütün görüşmeler tamam. Finans da bulunuyor. otuz milyon dolar parayı koyacak şirketler de bulunuyor. Ve sete çıkılacak arkadaşlar. Sete çıkılacak. O aşamada e, Banderas geri adım atıyor. Banderas diyor ki her gün Ermenilerden, Rumlardan, Yunanlardan tehditler almaya başladım. Binlerce mektup aldım.
Oo.
Ölüm tehdidi. Ailemle tehdit ediyorlar. Çocukların okula şu saatte giriyor, şu saatte çıkıyor diye mektupta detaylar var diyor Banderas. Tek olsam oynardım ama benim ailem var diyor ve projeden vazgeçiyor. Bu Türkiye üzerine oynanan, Atatürk üzerine oynanan tek oyun değil bu. Yani, yani bizi çekemiyorlar.
Bu eğer bu e, şunu da söyleyeyim, bitiriyorum arkadaşlar.
Hı hı.
Bu D, D, D dediğimiz kanal eğer samimi olsa, platform samimi olsa geçtiğimiz günlerde Türkiye'den bir platform, dijital platform bana sat filmi dedi.
Platform.
Bana sat filmi, bana sat dedi. Ben gösteririm dedi. Bana sat dedi. Ciddi teklifte bulundu, satmadı. Eğer samimi olsa kendi göstermeyeceği filmi niye satmazsın?
Çünkü kardeş kanalında yayınlayacaklar ya, ondandır.
Aman efendim, aman efendim.
Ya şimdi e, tabii ki bu oynanan oyunların yüzyıllardır farkındayız. Atatürk'ün gençliğe hitabesinde de zaten söylediği gibi biz bunların farkında bir milletiz. E, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında bile bizimle uğraşmaya devam etseler de ateş olsalar cürüm kadar yer yakamayacaklarını bir kere daha gördüler.
Evet.
E, ben şahsen ben de onları ciddiye almıyorum. E, Mustafa Ceceli çok güzel bir şey söylemiş. Geldikleri gibi giderler. E, direkt üyeliklerimiz iptal olur.
Çok. Evet.
Tamamen bundan sonra e, hayatımızda bugüne kadar o platformu vardı.
Murat Boz, Derya Ulu, helal olsun.
Bundan sonra da olmaz olur biter. Ama Atatürk bundan sonraki asırlar asırlar sonra ve sonsuza dek her zaman yaşamaya devam edecek fikirleriyle ve e, varlığıyla. Yani gerçekten olmadığı halde bile bu kadar uğraşılan bir lider yaşarken kim bilir bakın işte nelerle uğraşmış, nelerin e, üstesinden gelmiş.
Evet.
Burada bir kere daha takdir edip bir kere daha dünyaya başarısını aslında gösterdikleri için teşekkür etmek gerekiyor.
Bu arada biz çok Atatürk filmi çektik ama hep lokal kaldı, Türkiye içinde kaldı. İşte Rutkay Aziz oynadığı, Serdar Orçin oynadığı, Arda Kural, birçok birçok film çektik. Hep lo- Şimdi bu film ilk defa ilk defa bu D kanal, D, D diyoruz değil mi sadece?
Evet.
Dünya çapında üyelik sahibi olduğu için, üyeleri olduğu için global anlamda Atatürk'ü anlatan dünyanın her köşesinde bu kanala üye olan insanların izleyeceği bir filmdi. O yüzden bize e, sıcak gelmişti. O yüzden e, biz şu anda onun şeyini, e, sıkıntısını e, biraz kederliysek ondan dolayı, yani dünya çapında gösterileceği için mutluyduk açıkçası e, ve çok çok iyi oynadığını duyuyorduk. Çok güzel sahneler olduğunu duyuyorduk oyuncuların. Neyse ama şimdi bizim buna ülke olarak <clears throat> Sayın Cumhurbaşkanı'nın ve kabinesinin gerekli cevabı henüz vermediğini hatırlatırım. Hiç konuşmadıklarını hatırlatırım. Mutlaka gerekli tepkiyi vereceğimizi düşünüyorum.
Şu an soruşturma başlatıldı zaten devlet büyüklerimiz tarafından inceleme yapılıyor.
<clears throat> Evet. Hak ettikleri cevabı da
Hatta yetkililerinin e, cevabı bekleniyordu en son ben gördüğümde.
evet. Ha,
Tabii konuşma yapıldı. Onların vereceği açıklama, savunmayı bekliyoruz.
Bence hak ettikleri en güzel cevap onları hiçbir şekilde takmamak. Ben takmıyorum yani. Benim için hiç umu, yani benim hiç umurumda değil. Ne o platform ne de bizimle uğraşan bu Erne, Ermeni lobisi ve e, diğer tüm düşmanlar.
Evet. Peki mesela Antonio, Antonio Banderas oynayacaktı ama aldığı tehditler yüzünden diyorsun Bilal abi iptal etti
Çünkü hepsine çok güzel cevabımızı veriyoruz her zaman.
evet.
projede başrol oyunculuğunu. Şimdi bizimkilerin derdini Ticari kaygı mı?
Evet. İşte.
Ne yani?
Tabii ki ticari kaygı.
Endişe ne?
Yüzde yüz ticari kaygı. Yani yarın bir gün o platformdan ben teklif alabilirim diye düşün. Yahu Demet Özdemir o platformdan aldığı parayla, o platformdan aldığı Demet Özdemir o platformdan aldığı parayla, paraya bir şey demiyorum, alnının akıyla, te, teriyle aldı.
Nerede kaldı omurga? Nerede kaldı duruş? Hani?
Atina'da ev aldı işte otuz milyon lira. O platformdan kazandığı parayla aldı. O platformda oynadığı, e, sete çıktığı, üç dört ay boyunca yaptığı emekle, çalışmayla ev aldı. Atina'dan ev aldı otuz milyon lira. Yani düşünebiliyor musun? Verdikleri e, ücretler çok yüksek ücretler. İnsanlar menfaatlerini düşünüyorlar. E, burada Atatürk'e saygısızlık yapıyorlar. Bizimkiler de saygısızlık yapıyorlar bu konunun arkasında durmayarak.
Yani daha neyin arkasında durulabilir ki? Bundan daha önemli ne olabilir yani?
Evet.
otuz Ağustos geliyor. Şimdi paylaşım yapacaklar ama. Ne diyecekler, ne yazacaklar ki?
Aynen öyle. Ve Türkiye'nin tepkisini göstermek için bence bence değerli arkadaşlar, bütün bu kültürel konularda Türkiye üzerine oynanan, zannettiğinizden çok fazla oyun oynanıyor Türkiye üzerine. Oyuncular vasıtasıyla, yazarlar vasıtasıyla, gazeteciler vasıtasıyla, şarkıcılar vasıtasıyla öyle bir ders vermeliyiz ki bu e, şeye vereceğimiz, bu platforma vereceğimiz dersin sesi Amerika'dan duyulmalı, Avustralya'dan duyulmalı. Vay, Türkiye ile oynanan oyunun karşılığı bu oldu. Demek ki Türkiye ile oyun oynanmazmış. Türkiye'ye kalleşlik yapılmazmış dedirtmemiz lazım tüm dünyaya.
Valla dış güçlere karşı en güzel cevabı ve en güzel duruşu Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan o kadar güzel sergiliyor ki e, kendisini bazı siyasi duruşlarıyla ilgili eleştirenler olabilir ama özellikle bu dış politikada ve e, bizimle uğraşan bu dış güçlerle ilgili çok sağlam ve çok güçlü bir duruşumuz var.
Müthiş, sapasağlam.
O yüzden bize hiçbir şey olmaz Allah'ın izniyle.
Çok şükür. Çok şükür.
Evet.